Merhabalar herkese. Bu videoyu çekme sebebim tamamen Bitcoin'in e, bu hafta için, daha doğrusu şöyle söyleyeyim, en azından bu hafta için e, dip fiyatında olduğumuzu düşünüyorum. Fakat henüz bu kesin değil. Bunları da beraber konuşacağız. Nelere dikkat ede- edeceğimizi konuşacağız. E, ayrıntılı bir şekilde bahsedeceğim bu videoda ve aynı zamanda kısa bir video olacak. E, sıkmayacağım sizi, merak etmeyin. Şimdi neleri anlatacağım ondan bahsedeyim. E, önce e, son durumlarda, e, son zamanlarda daha doğrusu ne tarz pozisyonlar açtım ve en son, yani şu geçtiğimiz bir saat içerisinde e, ne tarz pozisyonlar açtım onları konuşacağız beraber. E, bu başlıkta gördüğünüz işte evimi arabamı sattım Bitcoin'e bastım ifadesi ise tamamen e, şaka amaçlıdır. Gerçeği yansıtmıyor tabii ki. E, ilgi çekmek ve e, bir alım yaptığımı gösterme amacıyla öyle bir ifade kullandım. Yani tamamen ilgi çekme amaçlı öyle bir şey tabii ki e, mantık dışı. E, anlayabilmişsinizdir tabii, fakat ben yine de bunu açıklamak istedim. Videonun başında yanlış anlayanlar, anlayanlar olabilir diye. Her neyse. Şimdi bakın arkadaşlar, ben e, şurada bir short işlem açmıştım. Bunun sebebi ise şurada bir simetrik üçgen yakalamış olmamdı. E, normalde bunu aslında Telegram ve e, Twitter adresimde paylaşırım. E, normalde paylaşıyorum. Fakat şu geçtiğimiz bir iki gün e, gerçekten artık paylaştığım videolar, e, paylaştığım içerikler e, tutmasına rağmen, gerçekleşmesine rağmen istediğim ilgiyi görmüyor. Bu sebeple de insan ister istemez soğuyor. Piyasadan soğuyor. Piyasadan daha doğrusu e, bu mecralarda paylaşım yapmaktan soğuyor. Yani burada ben bir emek veriyorum. Bu emeğimin karşılığını görmek istiyorum tabii. Tabii bu şu anda şeyden bahsetmiyorum. Yani işte beni yok şöyle yapmıyorsunuz, böyle yapmıyorsunuz bunu demiyorum. E, devam edeceğim de paylaşımlarımı yapmaya. Ama ara ara işte bu e, etkileşimler düşünce insan bir soğuyor. O sebeple bazen paylaşım yapmıyorum. Kendi başıma e, normal zamanda nasılsa o tarz hareketlerimi yapıyorum. Şimdi her neyse bu konuları uzatmayayım. Fakat etkileşimler biraz düştü. Ondan da biraz e, açıkçası üzgünüm yani. Tabii e, insan daha yüksek etkileşimleri görünce biraz düştüğü zaman insanın morali bozuluyor. Her neyse şimdi e, ben en son e, bir short işlem açmıştım şu fiyatta. Onun sebebi de fitillerden e, çektiğim bir bir saatlikte e, simetrik üçgen e, yakalamamdı. Fitillerden çektiğim için de tamamen fiyat hareketlerinden kaynaklı short işlem açabiliyorum. E, bu ne demek oluyor? Bu şu demek arkadaşlar. Yani bir mum kapanışı beklemiyorum. Tamamen şuradaki otuz beş bin iki yüz elli dört dolar altına indiğimiz zaman örnek olarak e, ben burada çektiğim trende uyarak, yani tamamen benim e, kendi çektiğim trende uyarak bir short işlem e, açmaya uygun olduğumu anlayabiliyorum. Ve e, açtım da bu civarlarda açtım da. E, bu simetrik üçgenin hedefi de e, şuradaki ilk fitili aldığımız, bakın ilk aldığımız noktadan Bakın şurası e, üçgenin derinliği kadar koyduğumuz zaman hedefi tam olarak otuz üç bin yedi yüz arkadaşlar. Ben e, Twitter'da bir saat önce bu simetrik üçgenin kırılımı gelip e, sert düşüş yaşadığımda ve pozisyonumu kapattığımda, bakın ben burada pozisyonumu kapattım. Yani şuradaki karın tamamını aldım ben short işlemimden. E, bunu sizlerle paylaşmadım. E, ke-, keşke paylaşsaydım tabii de, yani aslında çok da keşke demiyorum. Çünkü paylaşsam da, e, çok büyük şeyler olmuyor yani arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Ben burada, e, her şeyi tahmin ederim. Her şeyi bulurum. Paylaşırız, etkileşim almaz. E, alıştık bunlara artık. E, şunu da söylemiyorum. Ben her şeyi biliyorum. Her şeyi, e, öncesinden, e, işte tahmin edebiliyorum da demiyorum bu arada. Sadece en sonki pozisyonumda da tekrardan kazandığımı ifade ediyorum sadece ve sizlerle paylaşmadığım için ufak bir pişmanlığım da var. Her neyse, buna inanıp inanmamanız da size kalmış. E, neyse konumuza devam edelim. otuz üç bin yedi yüz dolara tutunmak zorundasın dediğimde burada aslında benim, e, söylemek istediğim, bakın buraya düştükten sonra biraz altına indik. Ben pozisyonumu kapattıktan sonra daha doğrusu, e, şurada yaklaşık olarak otuz üç bin üç yüzlere kadar düştük. E, ben bu düşüşü istemediğim için orada öyle bir tweet attım. E, eğer ki bunun altına bir mum kapanışı gelirse yani benim, e, açıkçası pek, e, piyasadan artık beklentim kalmayacaktı. En azından, e, önümüzdeki bir iki hafta için. Fakat ne oldu? E, bu düşüşten sonra en azından mum kapanışını, bakın dört saatlikte de bakarsak, dört saat, dört saatlikte baktığımız zaman, e, bizim çubuğumuz şurada gözükmüyor mumun içinde olduğu için. Fakat gördüğünüz gibi şu otuz üç bin yedi yüzün altında mumu kapatmamış oldu. E, yani bir saatlikte bakıyorum aslında. dört saatte zaten kapatmamıştı da, e, bir saatlikte kapatmamış oldu mumu. E, o sebeple ben de bir alım yaptım. Bu evimi arabamı sattım, Bitcoin aldım ifadesi aslında benim yüklü bir alım yaptığımı gösteriyor. Neden? Neden ben bu yüklü alımı yaptım? Şimdi ondan bahsedeceğim arkadaşlar. Bakın. E, burayı dikkatle dinlemenizi istiyorum. Aslında çok basit. E, bir saatliği açalım. Tamam, bir saatliği açalım. Baktığımız zaman burada, e, bir pozitif uyuşmazlık var. Buna isterseniz, e, boğa uyuşmazlığı deyin, isterseniz, e, pozitif uyuşmazlık deyin. Size kalmış. İkisi de denebiliyor. E, R S I'da şu bizim kritik değerlerimizin altında baktığımız zaman iki kere dip oluşturmuşuz, değil mi? Görebiliyoruz bunu. Ve bu dipleri baktığımız zaman bu diplerin nerelerde oluşturmuş diye bakın. Birinci dipimiz burası. R S I'nin altında. İkinci dipimiz, yani şu en son yaşadığımız dip de şurası arkadaşlar. Bakın şurası. Şimdi R S I'da, e, R S I'da bir yükseliş söz konusu. Bakın R S I'da bir yükseliş konusu. Yani bu ne demek R S I'daki yükselik, yükseliş? E, alım gücünün, e, satış gücünü bastırdığını ifade ediyor. E, şu, en azından şu aralık, e, arasında, değil mi? Bunu anlayabiliyoruz. Fakat fiyatlarda tam tersine, yani olması gerekenin tersine, e, bir düşüş gerçekleşmiş. Bu da bize pozitif uyuşmazlığı ifade ediyor. Buna ikili dip de diyebilirsiniz. İstediğinizi diyebilirsiniz. Dediğim gibi tamamen size kalmış. Ve aynı zamanda ben bu düşüşe de pozisyon aldığım için, yani otuz üç bin yedi yüzden pozisyon aldığım için, E, buradan tam olarak pozisyonumu kapattığım için buradan sonra aslında ben bir alım da yapabilirim. Yani çünkü düşebileceği kadar düşmüş, hedefine gelmiş, onu anlıyorum değil mi? E, o sebeple buradan bir alım gerçekleştirdim ben. Şimdi buradan sonra ne bekliyorum? Baktığımız zaman şöyle bir hareket olması lazım arkadaşlar. Bakın bir dip gerçekleşiyor ve bir yükseliş geliyor ve bir dip daha. Buradan sonra artık şöyle en azından şu elli seviyesinin üstüne R S I'nin atmasını ve fiyat hareketinin de fiyat hareketinin de buna oranla en azından şu e, simetrik üçgenimizin alt bandının tekrardan testi gerçekleşebilir veya gerçekleşmez. Şuralarda bir hareket yapar. Yani şu an bir yükseliş bekliyorum. Bakın şu an bir yükseliş bekliyorum. Ben otuz üç bin yedi yüz dolardan bir alım yaptım. E, şu anda bir yükseliş bekliyorum. Ve burada e, istediğim karda ben e, çıkacağım tabii ki. Fakat şunu söylemek istiyorum. Bakın buradan sonra ne kadar yükselir veya nerede kar almamız gerekiyor sorularını cevaplamam gerekirse de e, onları bahsedeceğim. Şimdi e, ilk olarak şunu söyleyeyim. Bakın şu trendin test edildiği zaman, şu trendin test edildiği noktada e, ben karımı alıp çıkarım. Baktığımızda otuz üç bin yedi yüzden girdiğimi düşünelim. otuz üç bin yedi yüz ellilerden girmiş olmam lazım. Fakat burada yüzde beşlik bir kar söz konusu. Bu yüzde beşlik karımı ben alırım. Zaten yüklü girdim. Alırım çıkarım. E, fakat e, bu trendin ben açıkçası test edilebileceğini en azından e, önümüzdeki bir iki gün düşünmüyorum. Yani şu anda otuz dört bin, otuz dört bin beş yüz e, civarlarında e, takılacağız gibi geliyor bana. Orası da şurası arkadaşlar. Bakın trendin ilk oluştuğu nokta. Bakın benim e, pozisyonumdan e, en azından yarısını pozisyonumdan çıkaracağım nokta şurası. Orası da e, otuz dört bin sekiz yüze denk geliyormuş. Yani bin dolarlık bir fark var aslında. E, buradan ben e, otuz üç bin yedi yüzden açtığım işlemi, şuralardan açtığım işlemi yüzde üçlük karla kapatacağım. Şimdi bunu eğer ki kaldıraçlı işlem kullanan arkadaşlar için, e, çünkü şunu yapıyorlar biliyorum. E, mesela adam elli dolarla e, on x kaldıraç kullanıyor veya iki yüz dolarla e, beş x kaldıraç kullanıyor veya beş yüz dolarla üç x kaldıraç kullanıyor veya bin dolarla iki x kaldıraç kullanıyor gibi işlemler yapıyorlar. Ben e, şu an özellikle bu, bu dönemde kaldıraç kullanmayı kendi adıma pek tercih etmiyorum. E, ben e, söylediğim fiyatlardan, az önce söylediğim fiyatlardan bir tık daha yukarısında e, işlem açarak e, yüzde üçlük, yüzde beşlik, e, en iyi ihtimal yüzde onluk, e, Ethereum'da daha güzel yakalıyorum bu karları. Fakat Bitcoin özelinde bu e, aralıklarda kar yakalayıp piyasadan çekiliyorum. Ve benim en azından o günümü, e, hatta o haftamı kurtarabiliyor bu karlar. Şurada da çok güzel bir kar yakaladım. Bu benim e, en azından günümü kurtarmış oldu.
Yani ben şu işlemde, e, kazandığımla, e, şunu kendime sağlamış oluyorum. Başka bir pozisyon açtığımda eğer stop olursam şurada, e, benim zaten stop olduğumun üstünde bir kar payı almışım arkadaşlar. Yani benim şu anda pozisyon açma özgüvenim daha yüksek. Buradaki karı yakaladığım için, e, olur da stop olursam, e, buradaki karımın içerisinden stop oluyorum. Yani hala daha karda olmuş oluyorum. E, stoplarımı da zaten her zaman söylüyorum. yüzde birlik, e, yüzde bir buçukluk, yüzde ikilik şu dönemde tabii, şu dönemde, e, başka dönemlerde, e, stop oranlarım da değişiyor. Fakat uzun zamandır yüzde bir buçukluk stoplarla çıkıyorum, e, pozisyonlarımdan. Onu da söylüyorum zaten. E, söyleyeceklerim bu kadar. Yani şu anda bir ikili dip, işte, e, aynı zamanda bir pozitif uyuşmazlık, boğa uyuşmazlığı oluşmuş durumda. Buna ikili dip demek çok sağlıklı değil. Çünkü R S I'da ikili dip gibi gözüküyor. Fakat fiyat, e, fiyat aralığında bir ikili dip gözükmüyor aslında. O sebeple bu, bu, bu bir pozitif uyuşmazlık, e, bu bir boğa uyuşmazlığı. E, buradan bir yükseliş bekliyorum. Bu yükseliş bugün içerisinde gelirse ben, e, karımı alıp çıkarım. E, bu günlük bir, e, yorum. Yani benim bugün için yaptığım bir yorum. Bu video işte bir hafta sonrasında geçerli değil. Yani ben bu, e, yükseliş beklentimi bu haftanın, e, bu hafta bittikten sonra da devam edeceğini söylemiyorum. Yani bu üç dört günlük bir beklenti. Şu anda bir dip oluşmuş R S I'da, e, ve fiyat değerlerinde bir yükseliş beklentisi var. Bu sebep, bu sebeple, e, ben buradan bir dönüş bekliyorum. E, söyleyeceklerim bu kadar. Sizden ricam arkadaşlar, videoyu beğenip bana destek olmak için paylaşımlarımı, e, yani etkileşim anlamında destek ver-, verirseniz çok mutlu olurum. Bunu da nasıl yaparsınız? İşte dediğim gibi eğer kanala abone değilseniz kanala abone olabilirsiniz. E, videoyu beğenebilirsiniz. E, ve yorumlarda bana destek olabilirsiniz. Fikirlerinizi belirtebilirsiniz. E, neleri paylaşmamı istediğinizi ba-, bana söyleyebilirsiniz. E, bunları yaparsanız çok mutlu olurum. Zaten her videomda bana destek olan da, e, bir sürü arkadaş var. E, onları da çok seviyorum. Hepsine de selam olsun. Hepsine de teşekkür ediyorum. Dediğim gibi söyleyeceklerim bu kadardı. Sizleri seviyorum. Kendinize dikkat edin. Herkese iyi günler diliyorum. E, bol kazançlar.